Yetişkinlerde temel yaşam desteği. Olay yerine geldim. Kendi can güvenliğimi ve çevre güvenliğini sağladım. Hasta yakını varsa kendimi tanıtıp izin istedim. Bilinç kontrolüyle başlıyorum. Hastaya sesleniyorum. İyi misin? İyi misin? Beni duyabiliyor musun? Sesli uyarıya cevap vermediyse ağrıya olan tepkisini ölçmek için omuz başlarındaki kaslardan iyi misin? İyi misin? Beni duyabiliyor musun? Ağrılı uyaran verdim. Cevap vermedi. Hem sesli hem ağrılı uyarana cevap yoksa kişinin bilinci kapalıdır. Bilinci kapalı her hasta yolu yüz on ikiyi hak eder. İşaret parmağımızla kırmızılı sen bir bir iki ara yetişkin hasta geri dön bana bilgi ver dedim. Sarı tişörtlü sen şok cihazı getir dedikten sonra aynı parmağı çengel yapıp uzak yanaktan yakın yanağa doğru ağızda bir şey varsa temizliyorum. Bir elim alında, iki parmak çenede, yetişkinde başı doksan derece geri alıp hava yolu açıklığını sağladım. El göğüse gitti, hastanın üstüne doğru eğildim. Bak dinle hisset yöntemiyle on saniye boyunca hastanın solunumunu değerlendirdim. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin dokuz, bin on. Hasta nefes almıyor. Temel yaşam desteğine karar verdim. İşaret parmaklarımla göğüs kemiğinin başladığı noktayı buldum. Dokunarak geldim. Göğüs kemiğinin bittiği noktayı buldum. İki eşit parçaya ayırabilmek için baş parmaklarımı kullandım. Güçlü elimin topunu alt yere yerleştirip diğer elimi kavradım. Hastanın üstüne doğru geldim. Göğüs kemiğini beş santim çöktüreceğiz. Yandan bakıldığında gövdenin üçte biri çökecek. bir dakikada yüz, bir turda otuz bası yapacağız. Dirsekleri kırmadan bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Her otuz kalp masajından sonra hastaya iki nefes veriyoruz. Başını doksan dereceye aldık. Hava yolu açıklığını sağladık. Burnu kapattık. Yetişkinde tam bir ciğer dolusu ağızdan ağza bir nefes verdik. Burnu açtık, verdiğimiz hava çıktı. Kapattık. İkinci tam ciğer nefesimizi verdik. Hastadan tepki alıncaya kadar, yüz on iki gelinceye kadar veya ilk yardımcı yoruluncaya kadar temel yaşam desteği işlemine devam edilir. Cihazı istemiştik. Şok cihazı geldiği anda bütün işlemleri sonlandırdık. Cihazımızı açıp komutları dinliyoruz.
Pedleri resimde gösterildiği gibi hastanın çıplak göğsüne uygulayın. Pedlerin konnektörünü yanıp sönen ışığın yanına takın.
Üstünde şekilde gösterdiği gibi bir tanesini sağ köprücük kemiğinin altına meme ucuna değmeden yerleştirdik.
Pedleri yapıştırın ve konnektörü takın.
Diğer pedimizi tekrar üstünde gösterdiği gibi sol memenin altına yerleştirdik. Hastaya yaklaşmayın deyip konnektörümüzü takıyoruz.
Kalp ritmi analiz ediliyor.
Bu evrede kimse hastaya dokunmuyor. Islak zeminde, ıslak zeminde ve metal zeminde cihaz kullanılmaz.
Hastaya dokunmayın. Şok öneriliyor. Şarj ediliyor. Hastaya dokunmayın.
Şoku vermek için şimdi turuncu tuşa basınız.
Şok verilecek, hastaya yaklaşmayın deyip tuşumuza basıyoruz.
Şok verildi. Gerekiyorsa otuz kalp masajı, iki suni solunum olacak şekilde temel yaşam desteğine başlayın.
Hastada tepki yoksa cihazın da belirttiği gibi kalp masajıyla devam ediyorum. Pedleri kesinlikle hastadan ayırmadan cihazın bana verdiği normal kalp ritim metronom sesiyle beraber beş santim çöktürerek devam ediyorum. Hastadan tepki aldığım anda duruyorum. Emin olabilmek için başı doksan derece geri alıp on saniye boyunca baktin set yapıyorum. Solunum varsa baş, boyun, gövde, kollar ve bacaklar kontrolünü sağlayıp koma pozisyonunu alıyorum. Koma pozisyonunda bize yakın taraftan başlıyoruz. Hastanın bize yakın kolunu yukarı açıp yakın bacağı düz konumlandırıyoruz. Uzaktaki bacağı, uzaktaki kolunu yakın omuz başına getirip uzaktaki bacağını dizden karnına doğru çekiyoruz. Omuzdan kalçadan tutup hastayı kendimize doğru çeviriyoruz. Cihazı yüz on iki ekibi gelene kadar kapatmıyoruz. Hastanın üstünü örtüp iki üç dakikada bir solunumunu bileğimizin ince derili iç kısmıyla kontrol altında tutuyoruz.